Merhabalar, bugün sizlere Hareketli Uçak, Hareketli Liman, Hareketli Gün ve Hareketli Oyuncaklar kitaplarını göstereceğim. Hareketli Uçak kitabıyla başlarsak, e, ilk sayfada çevirmeli bir e, hareketimiz var. Uçaklar gidiyor havada. E, daha sonra e, burada işte havalimanını anlatıyor. Çok kalabalık ve gürültülü olduğunu, bagaj alma e, yerini gösteriyor. Şöyle bagajlar hareket ediyor. Ve işte çeşitli baloncuklar var. Konuşma baloncukları var. Ee, daha sonra e, bu uçağın kalkış alanını gösteriyor. İşte uçağa bavullar gidiyor. E, uçak camı siliniyor. E, el sallayalım vesaire deniyor. Renkler çok canlı. İşte burada bir tane miyav miyav pis pisimiz var. Burada bir tane köpeğimiz var. Onlar da gidiyor. Ve burada bakın el sallıyorlar. Uçak giderken burada el sallıyor yakınları. Böyle bir hareket var. Bu sayfada da işte uçağa biniyorlar. Uçağa binen yolcuları görüyoruz. İşte burada koşuyor bir tanesi, beni bekleyin diyor mesela. İşte yukarıda uçaklar uçuyor. İşte yerde bekleyen uçaklar var. Ve böyle uçağın, bu uçağın kalkıp gittiğini görüyoruz. Burada da içinde hareketli insanlar var. İnsanlar aynı zamanda hareket ediyor. Ee, bu en son sayfamızda ise e, gökyüzünden bahsediyor. İşte burada bakın bir sürü uçaklar uçuyor ve böyle elimizle bu uçağı biz uçuruyoruz. Sağa sola, sağa sola biz uçuruyoruz. Renkler çok canlı bu kitapta. Çok güzel açıkçası. Çocukların kesin ilgisini çeker. Hareketli Liman kitabına geçersek burada da e, kapak kısmında burada bir tane işte tekneler görüyoruz. Bu teknede e, balık tutuluyor. Bakın balık tutuyor oltayla. Oltaya balık geliyor. Burada denizde işte gene e, teknelerimiz var, kuşlarımız var, işte balıklar var. Burada yelken açılıyor. Teknenin yelkeni açılıyor. Yelkenler de var böyle. Burada artık balık çekiliyor. İşte bir sürü martılar var. Burada işte fok balıkları var. Ve ağlara balık çekiliyor. Böyle biz çevirdikçe ağlardan balıklar geliyor. Balıkçıları gösteriyor açıkçası. Gene renkler çok canlı, çok güzel. Bu sayfada da kocaman bir e, gemi geçiyor.
Romork çekiyor gördüğünüz gibi. Romorklar büyük gemiyi çekiyor. İşte burada nakliye kamyonları var. Büyük ihtimal işte getirilen yükü alan nakliye kamyonları, onları göstermiş. Burada da denizin gece hali işte. Burada işte gemiler var, ışıklı, çok güzel. Burada küçük bir teknemiz var. İşte burada deniz feneri var. Bunu çevirdikçe işte deniz feneri işte siyahlaşıyor, aydınlanıyor. Ee, çok canlı, çok güzel. Gece boyu deniz fenerinden bahsediyor ve deniz çok güzel gözüküyor. Hareketli gün kitabına gelirsek ilk e, işte yayaya dur diyor, yayaya geç diyor, yayaya dur diyor, yayaya geç diyor. Bunu gösteriyor. Daha sonra burada e, köpeğini işte kahvaltı yaptıktan sonra gezmeye çıkaran anne ve çocuktan bahsediyor. Alışveriş yapacaklar. Şimdi burada bakıyorsunuz pastane tarzı bir yer var. Aa, birden meyve sebzeler yani manav açılıyor. Kapandı, açıldı. Diğer sayfada kaydırak, işte parka gidiliyor. İşte burada çocuklar kaydıraktan kayıyor. Burada çocuk oyun oynuyor. Ve biz salıncağı sallıyoruz. Buradaki hareket salıncağı sallamak. Uçurtma uçuran var. İşte burada bir sürü şey anlatabiliriz. İşte biz de parka gidelim mi? Kaydıraktan kayarız, salıncakta sallanırız gibi e, hikayeler anlatabiliriz. Burada da yüzme dersine geliyorlar. Burada bakın ortadaki çocuk hareket ediyor, yüzüyor gibi efekt verilmiş. Burada işte giyinme dolap, giyinme dolapları var. Burada askılar var. İşte burada babası getirmiş yüzmeye. Burada tekrar babasıyla, burada annesiyle ya da yüzme öğretmeniyle. İşte burada bakın yüzme tahtası var. Burada işte simide binmiş. Bu tarz şeyleri anlatabiliriz. Burada da artık otobüse binip eve gidiyorlar. Hareketli günümüz bitmek üzere. Bakın böyle otobüsün kapısı açılıyor ve kapanıyor. Kapı açılıyor, kapanıyor. Bundan bahsediyor. Artık eve gidip kitap, yemek yiyip kitap okuyacaklarından bahsediyor ve hareketli günün bitişi oluyor bu da. Hareketli oyuncaklar kitabına bakarsak burada da işte oyuncağın gözleri hareket ediyor. Şöyle tam göstereyim. Daha sonra e, uçurtma uçurmanın çok eğlence oldu, eğlenceli olduğunu söylüyor. Bakın uçurtma uçuyor. Uçurtma kısa, uçurtma uçuyor, iyice yükseliyor, rüzgar, rüzgara ihtiyaç var vesaire tarzı onlar anlatılabilir. İşte uçurtma uçması için ağaçların olmaması lazım, ağaçlara takılacak gibi bilgiler verebiliriz. Burada ayıcığının isminin Şeker olduğunu söylüyor ve merhaba diyelim diyor.
Bakın ayıcığın eli merhaba yapıyor bize. Ayıcığın eli bize merhaba diyor. Ee, burada kendisi işte puzzle yapıyor. İşte oyuncaklarından vesaire bahsedebiliriz. İşte burada zürafası var, işte puzzle'ı var, topu var, oyuncak uçağı var, oyuncak ayısı var gibi. Bu sayfada da araba oynuyorlar. Arabaları pistte sırasıyla gezdirelim gibi. Burada işte bir pistimiz var. Bir sürü işte arabaları var. İşte helikopteri var. Burada kamyonu var. Bakın arabalar şöyle ileri geri, arabalar bu pistte hareket ediyor. Çok canlı, çok güzel bu arada resimler. Çok görsel, çok güzel. Banyo yaparken de ördekle oynamasını e, gösteriyor. Aslında banyo yapmayı sevmeyen çocuklar için ördek alınıp işte bu sayfa gösterilebilir. Bu banyoyu reddettikleri dönemde. Aa bak ördek sana doğru yüzüyor. Haydi bıcı bıcı yapalım tarzı gösterebiliriz. Bu dört kitabı anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim.